Seçim çalışmaları kapsamında kahve ziyaretlerine önem veren Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Birkan Mertol'un dün akşamki durağı Çakırlar Mahallesi oldu.
Ancak ve ancak sen metro borç yapabilirsin.
Çakırlar Mahallesi'ndeki kahveleri ziyaret eden Mertol, Mehmet Keleş ve İsmail Bayram dönemindeki hizmetleri eleştirdi.
iki bin dört seçimlerinde Sayın Mehmet Keleş arkadaşımıza teslim ettik. O da gelince ne yaptı? İşte meşhur mermer kaldırımları yaptı. Daha sonra yaptı çok konuşulan Düzce'deki aydınlatmaları, lambaları, direkleri vesaire değiştirdi. Peşinden de ne yaptı? İsmail Bey bunları söktü, depoları terk etti. Peşinden bir belediye binası yaptı. Şu an Düzce'ye hizmet vermekte yetersiz kalan belediye binasını yaptı. Ve ne yaptı? Birçok alanda asfalt yaptı. Şimdi Mehmet kardeşimiz, biliyorsunuz çantalar, dosyalar, bir sürü şeyler konuşuldu. Oralara girmiyoruz. Belediye başkan adayı gösterilmedi. Şimdi seçim çalışmaları başladığında dedik ki kendisine, Sayın Keleş, Düzce'ye beş yıl belediye başkanlığı yaptınız, değişik hizmetlerde bulundunuz. Giderken Düzce Belediyesi'nin mali durumunu Düzceli hemşerilerimize bir paylaşın dedik. Ama maalesef kendisinden bu konuda herhangi bir cevap alamadık. Sonra biliyorsunuz İsmail Bey belediye başkanı oldu ve mevcut borçların içerisinde boğuşurken o da beş yılı bitirdi. Şimdi daha sonra yapmış olduğumuz araştırmalarda Mehmet Bey'in belediyeyi seksen milyon borçla devrettiğini öğrendik. Evet. Şu anda yaptığımız araştırmalarda belediyenin borcunun da yüz on sekiz milyon gibi bir rakama geldiğini görüyoruz.
Mertol son otuz beş günün içine girilen otuz Mart yerel seçimler maratonunda gerçekleştirdikleri çalışmaları anlattı. Mertol seçimle ilgili uçuk vaatlerde bulunmamasının ve söz vermemesinin sebebini de açıkladı.
Herkesin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Nihayetinde çalışan kazanacaktır diyoruz.
Peki şu verilen sözleri de biraz açar mısınız? Verilen sözlerden bahsettiniz. Ben, bizim gördüğümüz kadarıyla, gözlemlediğimiz kadarıyla pek söz vermiyorsunuz halka.
Evet.
Bunun yerine e, daha yapıcı konuşuyorsunuz.
Evet. Şimdi biz ee, bir kere tam sorunu anlamadan, kanun, kural araştırmadan bir söz vermiyoruz. Çünkü yarın sözü verince yapamadığınız takdirde vatandaşımıza mahcup olursunuz. Biz şunu diyoruz. Diyoruz ki biz mahallelerimizde yapacağımız çalışmalarla ilgili mahallelerimizde vatandaşımızla birlikte oturacağız. Oradaki yapılacak çalışmaların kara, ortak kararını birlikte alacağız diyoruz. Biz belediyeyi belediye başkanlığı odasından değil, halkımız arasından halkımızla birlikte hizmet edeceğiz diyoruz.